Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt esnaf ziyaretleri kapsamında gün boyunca Ağadere'de esnaf ziyaretlerinde bulundu. Altyapı çalışmalarıyla ilgili de zamanını esnafımızla birlikte planlayarak hızlı bir şekilde çalışmaları tamamlayacağız dedi.
Var mı isteğin arzun?
Canın sağlığı ya.
Kendine iyi bak. Bir sıkıntın olursa biz buradayız.
Var olun, var ol, var olun yeter.
Eyvallah, sağ olun.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt esnaf ziyaretleri kapsamında gün boyunca Ağadere'de esnaf ziyaretlerinde bulundu. Başkan yardımcıları ve meclis üyeleri ve birim müdürlerinin de katıldığı ziyaretler kapsamında esnafı gezen Başkan Söğüt kolaylıklar diledi.
Yeriniz var, tamam mı? Eyvallah. Kendine iyi bak. Bir sıkıntın olursa yaz. Hiç çekinme. Hadi kendine iyi bak. Sağ ol.
Ziyaret sırasında yapılan çalışmalar hakkında da bilgi veren Başkan Söğüt, esnaftan gelen talepleri de ilgili müdürlüklere anında iletti.
Planlamalarını da çok iyi yapıp hızlı bir şekilde.
Bir sıkıntı olmaz.
Yok yok, zaten öyle. O meydana kadar sadece gidiş olarak düşünüyoruz. Onu şu an UKOME'den kararını bekliyoruz. Zaten o geldim mi
Anladım. Yani orada tek gidiş olsa yukarı.
Başkan Söğüt altyapı çalışmaları ile ilgili esnafın sorularına da cevap verdi. Başkan Söğüt, tüm dünyayı etkisi altına alan pandeminin esnafı da olumsuz etkilediğini belirterek her zaman esnafın yanında olduklarını söyledi.
yani işte. <laughs> Evet.
Başkanın gözlerinde sevda yani işinin ehli.
Hangi? <laughs> Eyvallah.